Kediler dünyaya Türkiye'den yayılmış. Bazen başka bir dünyadan geldiklerini, uzaylı olduklarını düşünsek de kedilerin ana vatanı aslında Türkiye. Nature Ecology ve Evolution dergisinde yer alan analize göre bu sevimli ve gizemli hayvanlar 10.000 yıl önce Anadolu topraklarında ortaya çıktı. İstanbullular kedileri neden bu kadar çok seviyor sorusunun da cevabı aslında bu çalışmada ortaya çıktı. Çünkü kedilerin ana vatanı Türkiye. Yapılan DNA analizlerine göre Anadolu'da ilk çiftçiler bu hayvanları kemirgen hayvanlarla mücadele etmek için kullandı. Tarım devriminden nasibini alan kediler Kıbrıs'a ulaştı ve insanlar aracılığıyla Bulgaristan ve Romanya'ya geçti. Daha sonra da Mısır'a yayıldı ve burada Mısırlılar tarafından çok değer gördü. Hatta soyluluk ve zenginlik işareti olarak görüldü. Firavunlar gibi mumyalandı. Kediler daha sonra da haşerelerle mücadele için Viking gemilerinden Afrika ve Avrupa'ya yayıldı. Bu şekilde sevimlilikleriyle tüm dünyayı fethettiler.